Kasamız var. Bu arabada e, servis sıfırlamayı, yağ seviyesine nasıl bakılıyor, işte dil nasıl değiştiriliyor, onlarla ilgili bir video hazırlayacağım. Öncelikle kontağımız bir kademe çevireceğiz. Airbag lambası, S R S lambası yanacak. Ondan sonra ekrandan kilometre yazısına geldiğimizde bu şekildeyken üç sefer bu düğmeye basıp bırakacağız. Bu ses geldikten sonra bip sesi, voltaj menüsü geliyor. Şu anda akünün on iki volt olduğunu gösteriyor. Buradan ok işaretiyle yukarıya gidip buraya geldiğimizde kontağı bir kademe daha açarsak burada kaç litre motorda yağ olduğunu gösterir. Şu şekilde göstereyim. Kontağı bir kademe daha açıyoruz. Buradan buraya ölçümünü yaptığında, e, kaç litre yağ olduğunu gösterecek. altı nokta dört litre yağ var şu an motorda. Biz bakımını yaptık aracın. Olması gereken miktar altı altı buçuk arası olacak. Yağ filtresi ile beraber. Şimdi tekrar buradan devam ettiğimizde, e, E S P ile ilgili saat göstergesi var. Buna bakabiliyoruz. Şasi numarası var. Bakımını ben sıfırlamıştım zaten. Eğer bakımı sıfırlanmamış olsaydı şu düğmeye basılı tutup bıraktığımızda, e, servis sıfırlanmasın mı diye tekrar soruyor. Bir üç saniye daha basılı tutuyoruz. O zaman servis de sıfırlıyor. Tekrar başa geldik. Şu iki düğmeyle kilometreye geldiğimizde buradan da, e, tekrar yağ bak seviyesini ölçüyor araç. Şu an zaman istiyor bizden yağ seviyesini tekrar ölçmek için. Tekrar bu düğmeye bastık. Buraya geldik. Şimdi burada, e, Flamanca olarak, e, fabrika ayarlarına geri dönmek için üç saniye bu düğmeye basın diyor. Biz bunu kullanmayacağız. Ekrana bu düğmeden geldik. Burada ok işaretiyle, e, yukarı çıkıp işte saat, tarih, e, olaylarını ayarlıyoruz. Buradan kilometre mi mil mi onu kullanmak istiyorsanız onu kullanacağız. Tekrar bir daha bastığımızda ok işaretine dil seçeneği geliyor. Dil seçeneklerini buradan görmek için Eksi ve artı düğmesiyle zaten ekranda da yazıyor. Yani değiştirmek için artı ve eksiyi kullanın diye. Eksiyle aşağıya hangi dili kullanmak istiyorsanız, artıyla da yukarıya gidebilirsiniz. Bu şekilde. Bizim dilimiz tekrar Hollandaca kalsın. Araç bu şekildeydi. Ee, buradan tekrar aramaya döndük. Yani tele, e, ekran göstergemizin, yani aracın göstergesinden tüm ayarlarını bu düğmelerle yapıyoruz. Menü gezintilerini. Sıfırlama işlemlerini de buradan yapıyoruz. Daha önceki videolarımda servis sıfırlamasının nasıl olduğu da var zaten. Oradan da bakabilirsiniz. Buradan dediğim gibi motorun kaç litre yağ olduğunu, O M altı yüz on bir motor var zaten üzerinde. Bu şekilde tüm menüleri gezip tek tek bakabilirsiniz. Servis sıfırlamasını dediğim gibi buradan üç saniye basılı tutuyoruz. Ondan sonra tekrar bu yazı geliyor. Servis yapmak istediğinize emin misiniz diye. Tekrar basılı tuttuğumda üç saniye sıfırlamasını da yapacak zaten. Bunu da tekrar göstermiş olayım. Şu an zaten sıfır olduğu için bir daha sıfırlamadım. Ee, bununla ilgili sorularınız olursa e, elimden geldiği kadar yorumlamaya çalışırım. Cevaplamaya çalışırım yorumları. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. İyi günler.